Herkese selamlar, iyi akşamlar, sağlıklı günler diliyorum hepinize. Ee, Deniz Hanım, Yıldız Hanım, Mina Hanım ve Miracım, e, kargolarınız hazır. Birazdan gönderiyoruz. Takip fişini size göndereceğim. Lütfen bizden çıktıktan sonra kargolarınızı ertesi gün öğleden sonra, ben size makbuz gönderdikten yarın öğleden sonra lütfen kargom nerede diye sorun. Kargolar geri gelmesin lütfen. Çok rica ediyorum. Lütfen takip edin. E, size numara da vereceğim. O numaradan takip edebileceksiniz. E, bu arada İstanbul içinde olanlar, İstanbul'da yaşayanlar, İstanbul'a yakın olanlar e, popo artı basenlerinizi buradan deneyerek teslim alabilirsiniz istediğiniz ölçüde. Çünkü elimizde bazen e, fazladan olan ürünler ya da değişime gelen ürünler, e, yanlış tercihlerden do- dolayı doğru tercih gönderdiğimiz kişiler de var. O yüzden İstanbul içerisinde olan kişiler benden randevu alıp o şekilde öğleden sonra genelde e, buradan teslim alıp giyebilir, teslim alabilirsiniz. Sevgiler, saygılar, sağlıklı günler diliyorum. Her birinize kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.